Lukaşenko'yu durdurun. İşte Beyaz Rusya vatandaşlarından oluşan bu küçük grubun Avrupa Konseyi'nden isteği. Avrupa'nın son diktatörlüğünde rejime karşı gösteri düzenlemekten dolayı hapis cezasına çarptırılan kişiler için toplanan birkaç Beyaz Rus, Avrupa liderlerinin dikkatini ülkelerinde yaşanan insan hakları ihlallerine çekmeye çalıştı. yirmi dokuz yaşındaki Pavel Kivuk iki bin altıdan beri Fransa'da sürgünde bulunuyor.
Et les gens aujourd'hui,
on yedi yıldır hep aynı şey. Bir tarafta bazıları rejime karşıtlıklarını sadece evlerinde gösterebiliyor. Çünkü sokakta herkes her şey yolunda demek zorunda. Eğer bunun tersini söylemeye kalkarsan işini kaybedersin. Bu yüzden de kimse ağzını açmaya cesaret edemiyor. İşlerin yolunda gitmediği sadece mutfaklarda konuşuluyor.
I would like to thank.
Avrupa Parlamentosu'ndaki genel kurul toplantısında Estonyalı Andres Herkel'in önergesi kabul edildi. Sözcü önergesinde Lukaşenko rejiminden siyasi tutukluların serbest bırakılmasını ve ölüm cezasına çarptırılan kişilerin cezalarının kaldırılmasını istedi.
There are less freedoms, even less freedoms with comparison of the situation which was before the
iki bin on başkanlık seçimlerinden öncesiyle karşılaştırıldığında şu anda özgürlükler çok daha kısıtlı.
December two thousand ten. And there are so many political prisoners, uh, human rights defenders who are prosecuted, uh, death penalty uh,
Siyasi suçluların sayısı hızla artıyor, insan hakları savunucuları öldürülüyor, soruşturmalar sonuçlanmadan insanlar ölüm cezasına çarptırılıyor.
the, the people, even if the investigation is far from being uh, convincing. Uh, therefore, my
Sonuç olarak durum her geçen gün daha da kötüye gidiyor.
really is deteriorating.
on bir Nisan iki bin on bir'de başkent Minsk'teki bir metro istasyonuna düzenlenen bombalı saldırıdan sorumlu tutulan iki kişi ölüm cezasına çarptırıldı. Önerge bu cezanın düşürülmesini de istiyor. Tutuklularsa işkenceye maruz kaldıklarını iddia ediyor fakat avukatları bunu kanıtlayamıyor. Beyaz Rusya'da cezalar enseye dayanan bir silahla veriliyor. Olayın gerçekleştiği yer ve zaman bir devlet sırrı olarak saklanıyor. İdam edilenlerin aileleri yakınlarının mezarının yerini bile öğrenemiyor.
Я не могу найти справедливость.
Ülkemde adalet olmadığı için yardım bulmak için buraya geldim. Beyaz Rusya'da idam cezasını bir kere de kaldırmak imkansız. Çünkü bunun için önce bir referandum düzenlemek gerekli. Yapılabilecek ve benim istediğim tek şey cezaların askıya alınması.
Надо какой-то созывать референдум, хотя бы ввести мораторий, это можно.
Avrupa Parlamentosu Beyaz Rusya'dan metro saldırısını düzenledikleri sanılan bu iki kişi hakkındaki idam cezasının uygulanmamasını istedi.